Anne, ben fırına gidiyorum. Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam.
Simit var. Simit. Buyur abla. Afiyet olsun. Simit var. Simitçi.
Simitçi.
Bu benim hikayem. Çocukluğumun ilk hayali. Almak için haftalarca çalıştığım o 8 ciltli kitabın hikayesi bu. Ne zaman o kitaplara baksam kütüphane hayali kuran o çocuğu hatırlarım. Şimdiki kütüphanemde o kitaplar hala baş köşede durur. Sayfalarını açınca çocukluğum kokar. Annem kokar. Derim ki kendi kendime, insan hayal ettiği müddetçe insan. Çocuklar, sizin de kitaplarınız ve bu ülke için büyük hayalleriniz olsun.